Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz iyi ki varsınız. Şöyle bir bakalım. Şunu birazcık düz aşağıya indireyim. Çok fazla yukarı çıkmış. Evet, böyle birazcık daha iyi. Neyse, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Boğa burçları, hanımefendiler, beyefendiler. İlk etapta bakın, baş harfi Manisa'nın M'si olan kim var etrafınızda? Ya da böyle bir kişiyle evliya gibi zaman diliminde bir aşk hayatınız gündem oldu mu? Yani böyle sanki o kadar çok birbirinizi bu kişiyle sevmişsiniz ki. Yani bir takım imkansızlıklar mı var? Ya da baş M'si gibi gördüm ama özellikle boğa burcu hanımları, yani başında olur, ortasında olur, artık o kadarını bilemeyeceğim. Sanki baş harfi gibi gördüm. Gene hayatınıza uyarlayın sizler. Dillere destan bir aşk hikayesi olmuş gibi görünüyor ama velakin velhasıl kelam sizin isminizde İ ve E harfi aranızdan birinizin var gibi. I da olabilir. Yani böyle bu kişiyle sanki 2 yıldır bakın konuşmuyor gibi misiniz? Konuşsanız da eskisi kadar değil gibi. Birazcık aranızda limonilikler var. Yani önceden atıyorum her gün mesela işte sabahları 9, akşamları 8-9 gibi düşünün. Belki çalışıyordur iş saatleri, belki siz o zamanlar daha bir müsaitsinizdir. Her gün belki de bu kişiyle konuşuyor iken sanki bu 2 yıl içerisinde bu aramalar azalmış da olabilir. Tamamıyla ortadan kalkmamış gibi görünüyor. Gene araşmalar var. Bir korku da var. Bir ortaya çıkar mı çıkmaz mı gibi gibi. Evet, bir takım sıkıntılar olduğunda, araştırıldığında çıkar. Neden çıkmasın? Toplumun onaylamadığı durumlar var ise birazcık uyarıyor. Hani dikkatli ol diyor. Sıkıntı yaratabilir. Bakın hemen burada da boynuz çıkmış. Görüyor musunuz? Boynuzlar arşa değiyor.
Nasıl boynuzlu? Bir geyik. Koskocaman boynuzları var. Hani derler ya ta ebe şeye kadar gidiyor o boynuzlar diye. Bakın bir takım sıkıntılar içerisine girebilirsiniz. Etrafınızdakilere dikkat etmenizde fayda var. Parasal anlamda ne kadar istediğiniz gibi gitmese de gene <clears throat> geyik iyidir herhalde. Güzel haberleriniz olacak arkadaş çevreniz ile alakalı. Yalnız barışmayı istediğiniz <clears throat> bir iş arkadaşınız, eski bir dost, böyle bayağıdır küs olduğunuz kişi her kimse bundan bir adım bekliyor gibisiniz ama adım atması biraz zor gibi ya da imkansız ötesi olabilir. Atmayacak demiyorum ama bakın. Belki de sizin duanızdır, ne bileyim dileğinizdir. Lakin bu kişi ellerini arkasına bağlamış düşünme arifesinde. Sanki sizde büyük bir kabahat buluyor gibi. Belki sizler kendinizde kabahat bulmuyor olabilirsiniz ama şöyle bir düşündüğün zaman diyor, yani hem de kabahatın şeylisi sende gibi düşünüyor bu kişi. Umarım gönlünüzce olur ya. Bekleniyorsunuz. Yakın bir zaman diliminde yola gideceksiniz boğalar. Çok yakın bir arkadaşınıza üzülüyor gibisiniz. Bu arkadaşınızın hiç kimseye söyleyemediği bir sıkıntısı olabilir. Belki de tek dert ortağı sizsiniz. Bayağı bir dertleşmeler söz konusu olacak. Bir tane de böyle baş kaldıran yılan görünüyor. Bakın resmen zayıf, çelimsiz bir yılan görünüyor ama bu yılan size arkası dönük. Yani bir şey yapamayacak. Uzakta değil ama yakınlarınızda dolanan, böyle nasıl diyeyim bir konuda size zarar vermeye çalışan ama şu an bir sıkıntı veremeyecek. Vermiş ama 2 yıl önce mi desem ya da daha önce mi desem <clears throat> bu <clears throat> ufak tefek bir bayan görünüyor. Bayağı ufak tefek, dar yüzlü bir kişi. Badem gözlü olabilir. Sinsi, o kadar sinsi ki hakikaten sessiz sedasız sokuvermiş diyebilirim. Aslında bu kişi o kadar çok laflar size söylemiş, o kadar çok laflar söylemiş ki bunların hepsini hatırlıyorsunuz da artık ağzınızı mı bağladı, nerenizi bağladı bilemeyeceğim. İnanma enerjisinde olmuşsunuz. Birazcık bayağı bir yani neredeyse belki bir yıl kadar da küs kalmış olabilirsiniz bununla. 4 ayrı haneye uğrama gibi durumlarınız olacak.
Sanki yolun bir tanesine gidip gitmeme konusunda kararsız kalabilirsiniz. Belki aranız limonidir, belki ne bileyim, bilmiyorum ama oradan da sizi bekleyenler, yolunuzu gözleyenler var. Ya da aramanızı bekleyen biri de olabilir. Belki bu üç yer aile alakalı olabilir, kan bağınızdan olan birisiyle alakalı olabilir. Diğeri de hani kan bağınız yoktur, bir arkadaştır, bir dost ya da tanıdıktır. Bilmiyorum, bakın. Böyle durumlar var. Hala gözü sizde olan da bir kişi görünüyor. Boğalar. Eski defterleri bir türlü kapatamıyor. Sanki dün gibi her şey. Gözleri üzerinde bu kişinin. Üzerinizde. Evet, sanki böyle. İsminizde Samsun'un S'si olabilir. Boğa burcu beyefendileri. Hayal ettiğiniz aşk, iş, her neyse böyle konuşmaya çalıştığınız bir kişi var. Yani karşı karşıya gelip en azından bir konuşma yapmak istiyor gibisiniz. Ama bir türlü olmamış gibi. Yani çok fazla merak ediyorsunuz o kişiyi, ne bileyim bir sıcaklık olmuş, bir ısınma. Hani kanınız kaynamış diyebilirim bir nevi. Evet, açmış ellerini dua ediyor. Bakın size kavuşmak için. Sizin arkadaş olarak gördüğünüz bir kişinin de sizde gözü var. Şu an zaten aranızda o kişiyle bir şey yok ama halihazırda bir ilişkiniz olduğunuz kişi ile sanki aranızın açılmasını bekliyor gibi. Tekrardan size yanaşmaya çalışacak. Sanki önceden teklif etmiş olabilir. Sizler kabul etmemiş gibisiniz. Çünkü arkadaş olarak görüyorsunuz. G ya da yumuşak G olabilir bu kişinin isminde. Yani Aslan Burcu simgesi çıkmış. Aslan Burcu'ndan bir beyefendi ile uzun soluklu bir konuşmanız olmuş gibi telefonda ama bu kişinin de baş harfi A olabilir, isminde Diyarbakır'ın D'si olabilir ve sanki M harfi de görünüyor. Yani böyle kariyer deseniz var bu kişide. Her yönden düzgün bir kişi ama imkansızlıklar var. Bakın sizler aranızdan biri tabii ki ya nişanlı ya sözlü olabilir. Şu an belki de evlisiniz. Çok fazla kişinin gözü üzerinizde kalmış demeyeyim de çok fazla talipleriniz mi olmuş ya da sizler hani oyun amaçlı başladığınız konularda iyice gün kaptırma mı oldu bilmiyorum ama karışık durumlar var.
Birazcık ah alma gibi durumlar da var. Yani gitti benim paralarım diyen bir kişi görünüyor sanki. Bayağı bir para yedirmiş. Bakın. Bir boğa burcu bayanına bayağı bir paralar yedirmiş. Hayırlısı olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Dağlık, tepelik, böyle kırsal bir kesime ziyaret yapacaksınız. Ya böyle. Size çiçek uzatan da bir kişi görünüyor. Bir barış içinde olabilir bu. Bakın illaki aşk konuları olacak diye bir kaide yok. Ne bileyim bir barış, bir zeytin dalı. Sekizli bir vadede yaptığınız geçmiş ile alakalı o kadar sıkıntılar var ki. Halen siz de unutamıyorsunuz, başkaları da unutamıyor. Baş harfinizde sanki H harfi olabilir. C de görünüyor. Hata üstüne hata. Bile isteye yapılmış şeyler ama. Niğde'nin N'si olan birinden sürpriz bir gelişme yaşayabilirsiniz. İsminde bakın Niğde'nin N'si var gibi bu kişinin. Müjdeli bir haber de gelebilir bu kişiden. Ne olabilir bu müjde? Mesela sizin bir işinizi halledebilir. Askıya alınmış bir iş vardır. Bu iş ile alakalı artık umudu ve ümidi kesmişsinizdir. Bir yeşermeler, bir yeşillenmeler de söz konusu olabilir. Bu karmaşadan ve curcunadan kurtulmanıza sanki bakın 3 hafta, 3 ay gibi bir zaman diliminden sonra yüreğinize bir ferahlama gelecek diyebilirim. Evet. Ya sevmediğiniz, istemediğiniz ot burnunuzun dibinde bitebilir. Birinden bir istek, bir rica, bir talepte bulunmuşsunuz ama sanki olumsuz bir karar söz konusu olduğunda birazcık içiniz burkulmuş gibi. Kapı eşiğinde birazcık kilolu, orta boylu bir kişiyle ufak bir ağız dalaşına girebilirsiniz. Yani size isteklerini yaptırdığı zaman çok iyisiniz, yapmadığınız zaman çok kötü gibi görünüyorsunuz. Farklı bir memlekette böyle aşk hayatınız ile alakalı böyle bir kıvılcım başlayabilir ya da hoşunuza giden sevdiğiniz bir kişiyle çok farklı diyarlarda olabilirsiniz. Ne zaman bu laflar, bu sözler kapanacak diye düşünüyorsunuz ama yani kapanmayacak değil, kapanacak, lakin çok yeni bir olay olmuş da olabilir.
Ya sizi <clears throat> bekleten bir kişi görünüyor, uyuz oluyorsunuz. Sanki söz veriyor, sözünü tutmuyor gibi. Para yüzünden biriyle takışabilirsiniz. Evet, alırken almış ama şu an vermesi zor geliyor sanki bu kişiye. Ya da imkanları da olmayabilir ama bilmiyorum. Birisiyle böyle bir kucaklaşmadan sonra gözyaşınız olacak. <clears throat> Bir rahatsızlık söz konusu olabilir. Bakın ben de hastayım bu arada. <clears throat> Pardon, malum oruç, bir şey de şey yapamıyoruz. Çok fazla gıcık olmasın diye fazla öksürmemeye çalışıyorum ama yani hastalık, rahatsızlık, gribal enfeksiyon ya da böyle sizlerde de gıcık alma gibi durumlar olabilir. Kendimi anlatmıyorum arkadaşlar. Ben de yükselen boğayım ama sizlere anlatıyorum. Gerçekten rahatsızlık ile alakalı konularınızda gündem olabilir. Bir muradınıza kavuşmanıza az kalmış diyebilirim. Bakın evet, at yeleleriyle çıkmış ama tamamıyla oluşmamış. Bir muradınıza inşallah kavuşacaksınız diyelim. Şöyle bir bakalım. Boğa canları neler bekliyor? Bay ya da bayansınız. Bu haftanın enerjileri neler? Ama zafer sizin olacak. Evet, şu an çalıştığınız ortamda, çalıştığınız iş yerinde, mekanda ya da bulunduğunuz bir takım kişiler ile alakalı muhalefet halinde olduğunuz durumlar olabilir. Sanki bazılarınız gece ya uykudan tedirgin uyanıyor olabilirsiniz. Kabuslar görüyor, kötü rüyalar ile böyle cebelleşiyor, boğuşuyor olabilir. Bir olumsuz dönem halen ve halen bitmemiş gibi. Sıkıntılarınız var. İnsanlara karşı da bir güven probleminiz var. Böyle yani bilmiyorum, bir takım konularda güveniniz bayağı bir sarsılmış. Bir iki kişi değil. Bakın boğalar, boğacanlar, ne bir kişi ne iki kişi. İnanın bana en az, en az diyorum 4-5 kişiden darbe yemişsiniz. O yediğiniz darbeleri var ya, başkaları yemiş olsaydı şu an kıçının üstüne oturamazlardı, öyle diyeyim. Yani arkadan yedikçe yemiş, yedikçe yemişsiniz. En az 4-5 kişi diyorum ya. Özellikle şu an bile yalaka gibi etrafınızda dolanıyor olabilirler. Şu an bile telefonla konuştuğunuz kişiler olabilir. Dost gibi görünüp düşman olan kişilere karşı uyanıksınız ve selam ama önleyememişsiniz. Bunların kim olduklarını da çok iyi biliyorsunuz. Sizin kabahatinizi sanki böyle hünermiş gibi ortaya çıkarmak isteyenler, sizin ile alakalı her şeyi kendine dert edenler o kadar çok fazla olmuş ki aşk hayatınız ile alakalı özellikle.
Yani nişanlı olun, evli olun. Mesela nişanlınız yanınıza gelse dert olmuş, işte konuşsanız sıkıntı olmuş. Çok yakın çevrenizden birilerine olmuş bunlar. Mesajlarınızı bile ulu orta yaymış bu kişiler diyebilirim. Şu anda hiçbir şey olmamış gibiler. Yani bakabiliyorlar. Tükürdüğünü yalayan bir takım kesim var etrafınızda. Bunların kim olduğunu çok çok iyi biliyorsunuz. Halen yalaka yalaka dolaşıyorlar etrafınızda, yalaşıyorlar. Ya da uzak mesafede olsanız gene telefonla. Ama sanmayın ki bunlar dost, sanmayın ki bunlar arkadaş, sanmayın ki bunlar kan bağı. Asla kardeşten başka bir şey değil. Gene evet telefonla konuşabilirsiniz, dost gibi görünebilir. O kapandığı an birbirleri ile gene sizinle alakalı olumsuzluklar baş gösteriyor diyebilirim. Çok fazla diyorum ya, yemediğiniz darbe kalmamış. Birine karşı boğa burçları iftira atma eğiliminde olabilir bazılarınız ama hepiniz değil. Bay ya da bayansınız. Mesela kafaya taktığınız bir kişi vardır. İlla ki o kişiye iftira atma eğiliminde olma gibi durumlarınız var ise karşı taraf koruma altında olabilir. Ona attığınız çamur size yapışabilir ve o çamurda boğuşabilirsiniz belli bir süre. Ya da karşı tarafın elinde sağlam bir takım konular var ise öyle iftira olmaz, ben iftira da atmam, olanları konuşurum diyerekten kendi de konuşmaz. Yani sizin kendiniz ile alakalı ne var ne yok tuhaf bir durumlar olabilir. Bakın kılıç yedilisi çift yönlü bir karttır. Birilerine karşı aranızdan biriniz, hepiniz değil, bay ya da bayansınız. İş hayatınızda olabilir, sosyal çevrenizde olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle iftira atma gibi durumlardan kaçınmanızda fayda var. Nefsinize hakim olun diyor. Bakın etrafınızda bir takım çakallar var, yok değil, ama bu çakallara karşı zafer ilan edeceksiniz. Etrafınızdaki çakallara karşı zafer ilan edeceksiniz diyebilirim. Sizler de kendi yükselen ay burcunuzda dinleyebilirsiniz. Bakın hemen akabinde zafer kartı geldi. Büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Herkes tarafından takdire şayan işler ile uğraştığınız için toplum tarafından takdir edileceksiniz diyebilirim. Belki de sizi başarısız olarak görmek isteyen o kadar çok kişiler var ki ama ve lakin velhasıl kelam bu mümkün olmayacak. Başarı kaçınılmaz. Büyük başarılara imzanızı atacak, adınızdan sıkça söz ettireceksiniz. Evet, parasal anlamda belki zor süreçten geçiyor olabilirsiniz. Belki planlarınız alt üst olmuş olabilir. Ama nereden bileceksiniz ki hayatın altının üstünden iyi olmadığını? Belki de hayatınızın dönüm noktasını yaşayabilirsiniz. Planlarınızı, projelerinizi bir süreliğine askıya alma gibi durumlar var ama yeniden bir hareketlenmeler olacak. Yeniden bir harekata geçeceksiniz diyebilirim. Evlilik teklifiniz geliyor boğalar, bakın.
Kesinlikle ve kesinlikle Boğa burcu hanımları etrafınızda size evlilik teklifi yapmaya hazırlanan bir kişinin varlığından bahsetmekte kartımız diyorum ya. Ay yükselen ya da kendi burcunuz boğa farklıysa onları da dinleyin. Böyle bir harmanlayın karışık yorumları. Sadece ben değil, farklı kanallarda da farklı açılımlarda da gene onları da izleyin. Evet, bazılarınıza evlilik teklifiniz var. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size bir sürpriz hazırlıyor. Bakın kedilerde şahitlik yapıyor. Bakın. Aynı zamanda günaha çağrı kartına da dikkat edin. Yani sizi günaha çekmeye çalışan, günaha sokmaya çalışan birileri olabilir. Aşk hayatınız ile alakalı yasak aşklardan, üçlü ilişkilerden mümkün mertebe uzak durmanızda fayda var. Bile isteye yasak aşkın içine gireceksiniz demiyorum. Sizi gözüne kestiren birisi vardır. Ne bileyim evli olduğunu bilmezsiniz. Sonradan öğrenir ve size büyük bir yara olabilir ya da nişanlıdır bilmezsiniz. Bu gibi gibi bay ya da bayansınız fark etmiyor. İlahinin lütufları size öyle bir gelecek ki arkadaşlar sizler bile şaşıracaksınız. Kalp gözünüz açık olacak. Ticari anlaşmalarınız var. Allah-u Teala iyi de kötüyü de olan biten her şeyi öyle bir not aldırıyor ki melaikelerine iyi olan kazanacak diyelim. Evet. Dünya kartı ile amacınıza ve hedefinize inşallah ulaşacaksınız. Boğa burçları. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bana destek vermek istiyorsanız ufak bir beğeni ve yorum yeterlidir. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Kanalım herkese açıktır. Zil sesini tüm yapıp bildirimleri açarsanız bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. İstek ve arzularınız kabul olması temennisiyle hayırlı olanlar tabii ki. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.